Şimdi merdiven çizimine geçelim. Bunun için burada şuradaki merdiveni çizmek için basım grubuna girerek merdiven layer'imizi açalım. Sol tarafta sihirbazdan tekrar uygun olan merdiveni seçiyoruz. İlk noktayı buradan istiyorum. İç sahanlıktan ve dolaşıyoruz dış sahanlığa doğru. Kodları giriyoruz. Birinci kata ait kodlarımız üç yüz altmış ve yedi yüz sekiz. Onayladıktan sonra burada şimdi biraz sonra merdivenimiz gelecek. Gördüğünüz gibi merdivenimiz geldi. Özelliklerden merdivenle ilgili sihirbazdan pozlarımız geldi. Şimdi bunu onayladıktan sonra etiketimize yerleştirelim buraya. Bu şekilde merdiven çiziyoruz. Ve şimdi döşeme layer'imizi açarak döşeme boşluğumuzu açacağız. Şimdi döşememizi açtık. Burada şimdi döşeme boşluğu açmak için mimariye geçiş yaptığımızda burada döşeme oyuğu ve boşluğu var. Bu şekilde merdivenimizi, boşluğumuzu açmış olduk.